Kent genelindeki gemilerden kaynaklı atıkların alınması hizmetini yerine getirmek üzere atık kabul tesisinin fizibilitesinin yapılması, kurulması, işletilmesi veya üçüncü şahıslar tarafından işlettirilmesi için iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu kapsamında ihale edilmesi, işlemlerinin belediyemiz adına on iki yıl süreyle Büyükşehir Belediyesi Belediye Encümeni'ne yetki verilmesiyle ilgili teklifin idaresinden geldiği şekliyle kabulüne komisyonlarımız tarafından oy birliğiyle karar verilmiştir.
Söz talebi, bu konu önemli bir konu. E, helikopterle burada daha önce biliyorsunuz biz helikopteri şu anda kiraya vermiş durumdayız ama müşterisi çıkarsa hemen satabiliriz. Biz şu anda ondan sahil e, taraması yapmıyoruz. Çünkü koordinatlarımız da belli bizim. E, denetimle sorumlu olduğumuz ama bunu yani iki buçuk milyon e, dolarlık helikopterle yapmıyoruz ama üç yüz bin liralık drone yapabiliyoruz. Bunu da e, önemli bir not diye sizlere duyurmak istiyorum. Hani diyebilirsiniz sahil taramalarını madem helikopterle yapıyorduk şimdi bu işi yapmıyor muyuz diye bir soru aklınıza gelmesin. Daha ucuza yapıyoruz yani. Sadece denetimi, ceza kesme işlemini biz yapmıyoruz. Sahil güvenlik de yapıyor. Çok dar bir koridorda biz bunu yapıyoruz. iki bin on dokuz yönetime gelmişiz. on dört gemiden yirmi beş milyon dört yüz on sekiz bin lira ceza kesmişiz. Bu yıl içerisinde Ağustos ayı sonu itibariyle yedi gemiye on dört milyon beş yüz kırk yedi bin lira ceza kesmişiz. Toplamda on yedi ayda otuz dokuz milyon dokuz yüz altmış altı bin lira ceza kesmişiz. Bak şimdi hayır, bu ceza bunlar. Bunlar yaptırım. Yani hala kirletiyorlar. Hala kirletiyor, kirletiyorlar. Onun için bunu söyledim. Kanun gereği beş bin iki yüz on altı sayılı kanunda çok açık bir hüküm var. Diyor ki bu e, deniz araçlarından atıkların alınması ve yönetilmesi işi büyük şehirlere verilmiştir. Yetki bizde. Şu anda M I P yapıyor bunu. MESBAŞ yapıyor, serbest bölge. ATAŞ yapıyor, Petrol Ofisi yapıyor. Bu, bunlar da bu şamandıralardan da platform ve şamandıralardaki firmalara da hizmet veriyor. Şimdi gelelim benim sizden zaten istediğime, yani nasıl yardımcı olacağız, nasıl bu işi bitireceğiz? Bu tesis çok kolay bir tesis. Çok basit tesis. Öyle çok gözünüzde büyüttüğünüz gibi girift bir tesis değil. Yapacağınız ünitelerle tertemiz bir su çıkacak. Öyle çok para falan da değil. Ama bu işten çok büyük nema var. Yani M I P dedik ki e, siz bu işi bize bırakın, kendi rızanızla vazgeçin.
Biz bunu alalım ama bize bir yer verin. Bize yer vermediler. Neden? E çünkü M I P'nin aklı fikri ne kadar çok ciro yaparım. Neticede e, Mersin'in bir kuruluşu değil. Para burada kazanılıyor, başka bir ülkeye gidiyor. O dışarıya ne kadar çok para göndereceğine bakıyor. Ben açık söylüyorum. Ama yükünü Mersin çekiyor. Liman benim için değerli. Tekrar söylüyorum. Limanın içindeki firma değil. Mersin limanı benim için değerli. Kim çalıştırırsa çalıştırsın. En büyük kirayı getirsin devletime versin. Beni hiç ilgilendirmiyor. Hiç oralı olmadılar. iki bin yirmi üçe kadar lisans aldık dediler. Biz iki bin yirmi üçe kadar bunu işletiriz. Biz de Çevre Bakanlığı'na gittik. Bizim de bu kanundan faydalanarak bu işlemi yapmak istediğimizi beyan ettik. Bize de cevaben otuz Ekim iki bin yirmi tarihine kadar yapılan işlemlerle ilgili bilgi ve belge istendi ve bu alacağımız kararda da bu süreci hızlandıracaklarını söylediler. Yani yardımcı olacaklarını söylediler. Ben Büyükşehir Belediyesi olarak bu işi disiplin altına almak istiyorum. Komisyona çok teşekkür ediyorum. Bu konu enine boyuna tartışılmış ve bize destek verilmiş. Şu anda da Yüce Meclis'in takdirine sunacağım. Sizlerin de desteğini istiyoruz. on iki yıllık encümene bir yetki aldık sizden. Ben şimdi bunu oylarınıza sunacağım. Şunu mutlaka altını çizeyim. Sayın Topkara'nın da uyarısı vardı. Bu konuşmalar burada kalmasın. Evet, kalmasın. Bunu iki bin yirmi üç yılında tekrar gündeme getireceğim. Lisans tarihinin sona erme tarihidir iki bin yirmi üç. Biz bakanlıkla yazışmaları yapıyoruz. Bakanlıkla konuştuk. Bakanlık olumlu yaklaşıyor. Bizim orada yere ihtiyacımız var. M I P buna yüz çevirdi. Ama MESBAŞ'la görüşüyoruz. Bir başka yöntem bulacağız. Tabii bunlar gümrüklü sahalarda olması lazım. O sıkıntıyı yaşıyoruz. Bir şekilde bir yol bulacağız ya da bir yol yapacağız. Bu işi biz üstlenmek istiyoruz. Ayrıca denetim alanlarının da genişlemesi için şu anda Çevre Bakanlığı'nda müracaatımız duruyor. Orada da olumlu cevap aldık. Bizde belirli koordinatlar çizilmişti. Bunun genişlemesi yönünde biz denizlerimizin kirletilmemesi için her türlü denetimi yapacağız. Her türlü tedbiri alacağız. Evet, konuyu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Diğer maddeyi okutuyorum. Teşekkür ederim.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Silifke ilçesine bağlı Hüseyinler, Cambazlı, Keşli Türkmenli ve İmamlı mahallelerini ziyaret etti. Seçer'e ziyaretlerinde siyasi parti temsilcileri, belediye meclis üyeleri, mahalle muhtarları ve belediye bürokratları da eşlik etti. Hüseyinler Mahallesi'ndeki toplantıda konuşan Başkan Seçer, Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre zenginle fakir arasındaki farkın en fazla olduğu illerin başında Mersin ve Adana'nın geldiğini belirtti.
Başkan Seçer, Mersin'in tarımsal üretimi yoğun kentlerden birisi olduğunu, bu kapsamda üreticinin ürünlerini sevk edebilmek için kaliteli yollara ihtiyacı olduğunu ve bunu da hızla gerçekleştirdiklerini konuştu.
Belirli güzergahlar ilçe belediyesinin oldu. Belirli güzergahlarda büyükşehirin oldu. Bizim sorumluluğumuzda olan yerleri bizim eğer bozuksa yapmamız lazım, hiç yapılmamışsa yeni yol açmamız lazım. Sürekli orada rahat seyahat edilebilir bir yol haline getirmemiz lazım. Çünkü buralar üretici bölgeler. Ürününü hale götürürken özellikle meyve, sebze hassastır. Traktörün üzerinde, pikabın üzerinde, kamyonun, kamyonetin üzerinde o malı götürürken hoşafı çıkmaması için düzgün yol olacak. Arazi yolları en büyük sorun. Kırsalda yol konusu bizim için öncelikli ve son birkaç aydır da çalışmalar çok güzel gidiyor.
Silifke ziyaretini Cambazlı, Keşli Türkmenli ve İmamlı mahalleleriyle devam ettiren Başkan Seçer, buralarda da vatandaşların taleplerini dinledi.
Biz bir şeyi önemsiyoruz. Herkesin partisine saygı duyarız. Ama biz Atatürkçüyüz. Biz Atatürkçüyüz. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Nokta. Biz mürş, mürşidi olarak ilimi alıyoruz. Onun için çocuklarımızın eğitimine önem veriyoruz. yedi bin iki yüz öğrencimiz bizden eğitim yardımı aldı. Bu yılda sekiz bine çıkacak. Benim için o köye ihtiyaç önemli, talep önemli. Bana oy vermemiş, vermemiş. Benim partimi desteklemiş, desteklememiş. Hiç önemli değil. Bunu haykırarak söylüyorum. Ben hizmet etmeye geldim. Ben hizmet etmeye geldim. O istenecek zaman gelirim, oyumu isterim. O ayrı. Verenden de Allah razı olsun, vermeyenden de. Ben ülkemin halkının ferasetine güveniyorum. Hizmet edene destek olur bu halk. Emek edene, alın terine saygı gösterir bu halk. Biz bunu biliyoruz. Onun için hafta sonu, gece, gündüz, dağ, bayır, ova, köy, merkez dinlemiyoruz. Her yeri geziyoruz. İstiyoruz, biz başarıya susamışız. Ülkeye katkı sunmak istiyoruz.
Mersin'de hiçbir belirti yaşamadan koronavirüse yakalanan ve hastalığı hafif bir boğaz ağrısıyla atlatan Covid yoğun bakım hemşiresi Mehmet Nalpara herkesi uyardı. on altı yıllık yoğun bakım hemşiresi Nalpara, kendisinin belirtisiz taşıyıcılara canlı bir örnek olduğunu söyleyerek, sizden bulaşıp da bir kişinin öldüğünü görmek kadar acı bir şey olmaz, onun vicdani yükü çok ağırdır dedi. Sağlık Bakanlığı'nın ve Bilim Kurulu üyelerinin sık sık uyarısını yaptığı, hiç belirti göstermeyen gizli virüs taşıyıcılarına bir örnek Mersin'den çıktı.
Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Covid yoğun bakım servisinde görev yapan evli ve iki kız çocuk babası kırk üç yaşındaki hemşire Mehmet Nalpara, yirmi Ağustos'ta haftalık rutin koronavirüs testinde pozitif olduğunu öğrendi. Test öncesinde de hastalığı süresince de hafif bir boğaz ağrısı dışında hiçbir belirti yaşamayan Nalpara, koronavirüsü yenmeyi başararak yeniden işinin başına döndü.
Baskın gelen bu e, ikinci pandemi dalgasında e, eşim ve ben direktmen mesela ben pozitif oldum. Fakat bende herhangi bir belirti yok. Ne akıntı, ne boğaz ağrısı, ne vücut kırgınlığı, yani Covid'e dair yani en küçük bir belirtim yoktu. Fakat pozitif olunca yani tüm herkes şaşırdı işin tabiri caizse. Çünkü burada en çok hassas edenlerden biri biziz. Benim birebir hastayla temasım olmadı. Öyle olunca da kaynak olarak yani bizim kaynağımız hastane değil. Öyle bir süreç ki aynı anda hem çocuklarınızda e, aklınızdan geçiriyorsunuz, hem eşinizin durumunu bir uçtan gözünüze takip ediyorsunuz ve kendiniz pozitif karantinadasınız. Süreçte sadece ben hafif bir boğaz ağrısıyla e, olay yani pozitif çıktıktan sonra üç gün boyunca zaten direkt tedaviye başlandı. E, normal e, kullanılan antibiyotiklerle başladık. Fakat üç gün boyunca özellikle boğaz ağrısını e, yırtar tarzda sadece bende belirti olarak o vardı. Geri kalan en küçük bir belirti olmadı. Topluma söyleyebileceğimiz, biz hemşire grubu olarak ve sağlık ekibi olarak biz burada hazırız. Her şeyimizle e, benim canlı örnek oluşum, enfeksiyonu herhangi bir virüsü vücudumda taşımama rağmen belirti olmadan geçirmiş olması, bu bana özel bir durum değil. Bütün toplumda bu tip e, taşıyıcı olunabiliyor. Onun için de mümkünse anne babamızı düşünüyorsak, hastalarımızı düşünüyorsak ve başta kendimizi düşünüyorsak öncelikle maskemizi takalım, kişisel temizliğimize dikkat edelim ve e, mesafemizi koruyalım. Çünkü bu sürece bulaştıktan sonra onların hepsini e, mumla arıyoruz. Bir nefes için bile e, çok ciddi şekilde hüngür hüngür ağlayan hastalarımız var. E, sakın ha mesela ilk üç babam yetmiş yaşında, dayım bypass oldu. E, bizzat hiç kıpırdatmıyorum. Sakın aşağıya gelmeyin. Yani e, çünkü sürecin nasıl geçireceğini hiçbir bilgimiz yok. Ve e, ben şimdi benden dolayı o kişilerin başına bir iş geldiği vakit bu defa yakın vicdan azabı çok ağır bir yük. Değil ki yani böyle bir süreçte sizden bulaşıp da bir kişinin öldüğünü görmek veya onu kaybettiğinizi görmek kadar acı bir şey olmaz.
Bursa ve Mersin'de terör örgütü D A Ş'e yönelik düzenlenen eş zamanlı operasyonda gözaltına alınan beş şüpheli adliyeye sevk edildi. Bursa Emniyet Müdürlüğü terörle mücadele ekipleri Bursa ve Mersin'de beş kişinin sosyal medya hesabından D A Ş propagandası yaptığını tespit etti. Mersin Emniyet Müdürlüğü ile koordineli çalışan ekipler yapılan eş zamanlı baskınlarda zırhlı araçlarla gittikleri evlerin kapılarını koçbaşıyla kırdı. Operasyonlarda beş kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin evlerinde yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyal ve telefon ele geçirildi. Dijital materyalleri inceleyen ekipler, şüphelilerin D A Ş propagandası amaçlı çok sayıda video ve fotoğraf biriktirdiğini belirledi. Bursa T E M Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlanan beş şüpheli adliyeye sevk edildi. Şüphelilerin savcılık sorgusu sürüyor. Mersin'in Tarsus ilçesinde otomobilin sulama kanalına devrilmesi sonucu bir kişi öldü, iki kişi yaralandı. Muammer Güney İdaresi'ndeki otomobil Yüksek Mahallesi mevkisinde sulama kanalına devrildi. Çevredekilerin haber vermesi üzerine bölgeye itfaiye, jandarma ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri sürücüyle Erkan Hataylı ve Mehmet Karacan'ı otomobilden çıkardı. Sağlık ekipleri burada Mehmet Karacan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. İki yaralı Tarsus Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Otomobildekilerin ilçede esnaf oldukları ve kazanın piknik dönüşü meydana geldiği öğrenildi.
Mersin'in Erdemli ilçesinde iki bin rakımlı Göktepe'de maskeni tak, uçmana bak sloganıyla yamaç paraşütü etkinliği gerçekleştirildi. Etkinlikte pandemiden dolayı maske kullanımının önemine de dikkat çekildi. Etkinliğe Mersin, Adana, Osmaniye, Karaman, Trabzon ve Rize illerinden toplam yirmi paraşütçü katıldı. Mersin Üniversitesi'nin hazırladığı, Erdemli Belediyesi'nin destek verdiği programda renkli görüntüler izleyenlere unutulmaz anlar yaşattı.
Bundan. Şu bacakları biraz şey yapalım.
Dedik ya, Erdemli'mizin güzelliklerini yerden keşfetmek ayrı bir şey, havadan keşfetmek ayrı bir şey. Belediyemizin sloganlaştırdığı maskeni tak, uçmana bak sloganına hareketle şu anda bin dokuz yüz rakımdayız. bin dokuz yüz rakımda biraz sonra uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Söyledik ya, Erdemli'mizin güzelliklerini saymakla, keşfetmekle bitirebilme imkanımız hakikaten yok. Sıfır met-, Rakımdan bin dokuz yüz, iki bin, iki bin beş yüz rakıma kadar Erdemli'mizin her bir santimetre karesi güzelliklerle dolu. Projemizin öncülüğünü, e, önderliğini Mersin Üniversitemiz yapıyor. Değerli bilim insanlarının katkısıyla Erdemli'mizde e, turizmin geliştirilmesi adına, ev pansiyonculuğunun geliştirilmesi adına hem sahilde hem yaylalarımızda hem pansiyonculuğun geliştirilmesi ve Erdemli'nin ekonomik hayatına, bu kentte yaşayan insanlarımızın ekonomik ve sosyal hayatına katkıda bulunmak üzere e, bir dizi programlar, bir dizi etkinlikler gerçekleşiyor.
Mersin Ticaret ve Sanayi Odası yirmi altı Nolu Sağlık Hizmetleri Medikal ve Kozmetik Meslek Komitesi sorunların değerlendirilmesi için online toplantı yaptı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi Yasemin Taş moderatörlüğünde gerçekleştirilen toplantıya Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan da katıldı. Toplantıda öncelikle üzerinde durulan konu sektörün kamu alacakları oldu. Katılımcılar kamuya borçları bulunmadığını, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödemelerini yaptıklarını, vergilerini zamanında ödediklerini, konu alacaklara geldiğinde kamu hastanelerindeki alacaklarını tahsil etme sürelerinin on altı ayı, üniversite hastanelerinde ise üç yılı bulduğunu söyledi. Firmalarımız bugüne kadar küçülerek, istihdam sayısını azaltarak veya varlıklarını elden çıkararak kaynak yaratmaya çalıştı diyen katılımcılar, sektör şu anda borç batağında, bankalardan kredi kullanarak alacaklarını tahsil edinceye kadar zaman kazanmaya çalıştı, lakin ödemeler geciktikçe hepimiz borç batağına battık dediler. Şimdilerde uzun beklemelerin yanında bir de alacaklarından feragat edilmesi talebiyle karşı karşıya kaldıklarını belirten sektör temsilcileri şunları söyledi. Hem ilaç hem de medikal ürünlerde yüksek ölçüde dışa bağımlıyız. Bu nedenle ürün maliyetlerimiz her geçen gün artıyor. Şu anda Maliye Bakanlığı'ndan ilaç için yüzde yirmi, medikal ürünler için yüzde otuz ile altmış arası alacağımızdan feragat etmemiz isteniyor. Çok düşük karlılıkla yapmış olduğumuz satışların tahsilatını yüzde yirmi ile yüzde altmış feragatla tahsil etmemizin talep edilmesi asla kabul edilemez. Konuyu dinleyen Başkan Kızıltan, yaşanan sorunların rapor halinde getirilmesini talep ederek konuyu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği kanalıyla Ankara'da ilgili yerlere taşıyarak takipçisi olacaklarını söyledi.